Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Şimdi Megane 2 aracımda şoför tarafındaki cam çalışmıyor. Butona bastığımda içeriden hani tıklama sesi geliyor. Fakat herhangi bir mekanizmada hareketlilik yok. Şimdi şuradan başladım. Kolu söküyorsunuz. Bu tırnaklı zaten. Şu alt köşeden kastırıp açtığınızda bakın şuralarda tırnaklar var. Bunlar kurtulunca bu geliyor. Sonra şu şekilde yıldız var. Şurada ayrı bir civata koymuşlar. Tam gözükmüyor. Şöyle bir lokma takımı almıştım. Uyduruk. Onu sökeceğim. Söktükten sonra gene devam edeceğim. Arkadaşlar şunu sökümü şu şekilde. Şuradan takıyorsunuz. Kastırıyorsunuz. Şöyle bir yapısı var. Zaten kastırınca geliyor. Şimdi şunu soketinden sökeceğim rahat çalışmak için. Şunu da sökeceğim. Bunun da sökümü zaten şurada şey var. Şurada civatası var bir tek. Bunu sökeyim. Sonra devam edeceğim. Arkadaşlar şunun sökümü de şu şekilde. Şu ortadaki civatayı söküyorsunuz. Ondan sonra gene kastırıp açıyorsunuz. Bakın şurada bir de şey var. Kapı kolunun bağlı olduğu telin mekanizması var. Şunu da şu şekilde kastırıp orası atıyor. Elimden düşürdüm. Takarken de çok basit takılıyor. Direkt şöyle oturtturduğunuz zaman arkadan alıp oturtturduğunuz zaman direkt oturuyor yerleri. Çok basit. Ben daha önce sökmüştüm. Şimdi sökmeye devam ediyorum. Hoparlör tarafının sökümü de şu şekilde. Şuradan kastırıyorsunuz şu şekilde. Ben gevşettiğim için tırnakları var. Şu şekilde beyaz tırnaklar var. İlk defa söküyorsanız belki zor olabilir. Daha önce sökülmüştür gerçi de. Biraz kastıra kastıra onu alıyorsunuz.
Buralarda tırnaklı. Şu kısım. Ben şimdi söktüm. Yani zaten şuraları gevşetince, buraları gevşetince burası oynamaya başlıyor. Sonra şu taraftan kastıra kastıra şu şekilde açılıyor. Mesela şey yaparken de, şunu değiştirirken de şu bezler bolluyor Megane'larda. Şunları değiştirirken de mesela o şekilde yapabilirsiniz. Tabi burası plastik kısım. Burası plastik kısım. Sökerken şunları eritip yani yumuşattıktan sonra pinlerden ayrı ayrı sökülebilir. Ondan sonra tekrardan yerine takıp tekrardan yumuşatıp üzerine bastırılabilir. Tabi bunlar perçemli. Perçemleri daha önce sökülmüş mü tam bilmiyorum ama orijinal gibi duruyor. Şimdi evet, şey görünür hale geldi. Mekanizma burada, cam mekanizması. Fakat şey arka taraftaydı herhalde. Evet. Bakıyorum şimdi. Evet, biraz daha arka tarafta, şu tarafta kablonun takip ettiğimizde şu tarafta görünüyor. Şu hoparlörü de söküp bir de oradan bakacağım. Motora ulaşmak için bakın, motora ulaştım. Yani ona ulaşmak için ve ilk önce şuradaki 3 tane civatayı söktüm ama o daha sonraki iş aslında. Sökebilirsiniz. Onun için şu alt tarafta 2 tane civata yeri var. Bir de bu tarafta şöyle bir onu lokmayla açabileceğiniz bir civata var. İki tane. Onun dışında onları söktükten sonra içeriden şunlar tutuyormuş. Yani ben çektiğimde geldi gerçi. Kastırarak tekrardan böyle kendime doğru çekerek bu plastiği yerinden oynattım. Bakın geliyor şu şekilde kastıra kastıra. Daha rahat bir şekilde görüyorsunuz, sokete ulaştım. Şimdi bu soketi söküp bakacağım içerisine, hani herhangi bir sıkıntısı var mı vesaire diye. Evet arkadaşlar, şimdi söktüm iyice. Bu motoru çalıştıran devre. Bunlar ayrı da satılıyor diye hatırlıyorum. Yani ben biraz fazla söktüm sadece incelemek adına. Bunlar şu şekilde içine giriyor, şu çıkıntılı yer. Şuradaki yuvarlak yere giriyor.
Burada zaten şöyle soketlerin gireceği pimler var. Su girmesin diye de lastiği var. Bunu sökmek isterseniz şurada iki tane tırnağı var. Hem bu tarafta var hem de arka tarafta var. Bunu kastırıp şuradan hafif gene şöyle bütün gene çıkıyor. Sağlı sollu bakın iki tırnağı var. Asıl bizim ilgilendiren kısım şu. Bu da bunun arka tarafındaydı. Bunu ters takar mıyız bilmiyorum ama şunları da ufak pimler tutuyor şeyler. Bunu kastırıp şu şekilde devreye giriyor. Bunun pek bir fonksiyonu yok. Sadece şu pimleri kontrol etmek için söktüm. Bunları bir temizleyeceğim. Çok fazla bir şey yok ama yine temizleyeceğim. Asıl kısım şu kısım herhalde sorunlu olan. Neredeydi o? Asıl pim kısmı burası. Bunu da sökebilirim belki bakmak için. Buna da baktıktan sonra toplayacağım. Zaten çalışıyor fakat şu kabloları kontrol edin. Bir oynama yaptığın zaman gidebiliyor. Bakın temizleyip ondan sonra devam edeceğim. Motorun üzerindeki işte kontrol eden devreyi yerine taktım. Buna işimiz yok. Şu pimlerini temizledim. Hani zımparaladım. Biraz üzerinde lekeler vardı. Daha temiz olsun diye. Şuradaki tırnaklarından oturttum. Başka bir şey yok. Bastırıyorsunuz, oturuyor. Şuradakiler de ayırmıştık burayı. Bunları da bastırınca güzelce oturuyor. Burası tamam. Soketin nerede? Şu pininde hafif bir oksitlenme görüyorum. Odaklayabilirsem. Neyse bu kadar oldu. Şimdi bu soketin şuradan şu kenarlarından sökebiliyorsun. Şurada tırnakları var. Şuradan takıp kastırdığınızda şurası hatta biraz kurtulmuş gibi şöyle bastırayım. Ben biraz oynadım buralarla. Şunun üzerinde de hani pinleri daha iyi görebilmek için soket pinlerini şurada bir sarı şey vardı, onu. Onu söktüm. Nerede o? Şöyle bir aparat var. Tek elle zor oluyor. Bir saniye. Şöyle bir takayım.
Şu şekilde içinde oluyor tabi bu. Bakın şurada tırnak gibi bir yer var. Onu şuradan tornavidayla içeriden böyle kastırıp çektiğinizde şuralardan bu komple geliyor. Başka bir şey yok. Tırnaklı bir şey bu da. Ben şimdi şu soketleri biraz VD sıktıktan sonra hafif içerisinde ince tornavidayla kurcalayacağım. Hani paslarını atsın diye. Ondan sonra toplamaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi topladım. Diğerini de taktım. VD kıklamıştım pini. Şimdi şöyle hafiften bırakayım. Şuradan butonla. Gayet güzel çalışıyor şimdi. İnşallah bir daha bozulmaz. Yani çok zor değil. Biraz uğraştırıyor sadece işte sökmesiydi vesairesiydi. Hani elimden geldiğince ayrıntılı anlatmaya çalıştım ama işte hem video hem iş zor oluyor. Şimdi buraları tekrardan toplayacağım. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.